Bugün sizlerle bir PES videosu çekeceğiz.
2013.
Bir de arkadaşlar kadromuz hazır bir durumda. Ne diyecektim ya? Yakında şarkı söyleyeceğiz Bedo ile biz onları da atabiliriz.
Neymar kariyeri açtık.
Neymar kariyeri oynuyoruz arkadaşlar. Onayla onayla onayla. En alta gel. En alta, en alta. Amına koyayım gelme. En alttaymış zaten. Maça git. Maça gidelim arkadaşlar. Kadromuzu göstermeye gerek yok zaten. Neymar kariyeriyle oynayacağız. Önemli olan biziz. Diğerlerini siklemeyiz.
Yani ilk yarıyı sen oyna, ikinci yarı bende.
Aynen.
Ben de biraz rahatsızım. Öksürük sesim gelirse kusura bakmayın lütfen.
Off we go then.
Ben de spikerlik yapayım. Neymar. Neymar.
Could be a chance now.
Ortaya vurma Devran.
And that was on
Kenarlar.
Oğlum yanlışlık oldu. Ben ne yapayım?
the effort, but it was a long way out from the finish.
Olur böyle şeyler, normal. Fetsis. Kim la o? Vallahi var ya, isimler yazmıyor.
So,
Aktivasyonsuz oluyorum bak sol. Ver lan Neymar'a.
trying to play it through. A chance.
Terbiyesizler bana vermiyorlar.
The possibility here for a shot.
Offside'a gittin yani bu sefer vermemek.
Seni ben beyninin amına koyayım.
Keeper claims it.
Beyninin damı var. Biz yaparsak olur, olmasam da ya oldu.
Abi gel ya.
It's a good run he's making.
Ama o değil de PES 2015'teki gibi bunda enerji bitmiyor galiba. Baksanıza enerji gözükmüyor. Sov offside'daydı galiba.
Through to him.
Yok. Bak bak Neymar boşta diyecektim de.
It's opened up nicely for him.
Oha.
He's done very well there.
Bana futbolcu diyenin aklını sikeyim.
Off. Oğlum o Müslüman lan, secdeye gidiyor, bırak.
They were far away from pulling it off either. It was there apart from the finish.
Bana pas atmayanın canını yapacağım.
Manyak, sen niye offside'a gidiyorsun?
Bedo bir susar mısın?
There was a chance to get the ball into the area, but maybe it's gone now.
En uzakta ben varım amına. Oh yeah, oh yeah, tamam oh yeah.
Oh, offside. So there'll be no goal to put them in front here.
Neymar'a kullan lan, Neymar'a. Adam sen Neymar'a. Ha helal. Helal. Helal, helal, helal.
Oha, gitmedi mi lan o? Yoksa sen mi gittin?
Almost half an hour gone.
Birazcık ben gitmiş olabilirim.
Chance for a counter then.
Ama birazcık yani.
Mehmet Topuz.
Mehmet Topuz.
He's got in. Got it. This is lovely passing
Bana pas at trade.
Offside.
to watch.
O.
Uy, gol değil.
Gol değil de offside. Offside. Yani bak. Mesafeye bak anasını satayım.
O zaman bana niye pas attı o gerizekalı?
High line for it's a change.
Offside'de olduğun için.
<laughs>
Adam offside'de olunca atıyorlar. Baksana adam köşeye gidiyor ya. Anasını satayım. Out.
Oha, ben onlarla oynuyorum sanıyorum. O yüzden köşeye gitti. Pas at pas. Pas at çocuğum, pas at.
Offside, offside.
Pas at çocuğum. Geri zekalı.
Oğlum sen
Oğlum sen niye pas atmıyorsun? Geri zekalı mısın sen? Çocuğum seni kim sikti söyle.
o Müslüman oğlum secdeye gidiyor.
Lan ben Alex'e mi dedim?
Yok lan Sova dedin. Alex secdeye mi gidiyor anasını satayım?
Alex'e. Amına koyayım. Beynimi sikti tövbe tövbe.
Sol. At lan Neymar'a. Allah belanı versin. Offside'tasın ilerle. Ha. Atın lan Neymar'a. Neymar'ın ne günahı var?
Salak bu çocuk ya.
Yo oğlum ara pası attı sana.
Oha.
Penaltı. Hakem.
Avantaja bıraktı götlü Alex'i.
Manyak. Ne avantajı lan?
Gol atarız diye falan.
Evet arkadaşlar şimdi Vedo geçiyor. <laughs> İşte ya. Var var mı?
Amına koyma, cebine koy. Bayramda açlık yaparsın. Açlığın bittiyse söyle, gel tekrar koyayım.
Gerizekalı. Anasını satayım Devran bok gibi oynadı. Şimdi hakem, ay ne hakemi lan? Teknik direktör beni hemen çıkartmasın ya. Aha.
Ne kadar güzel olurdu.
Gole gol.
Gol attım diye hava mı atıyorsun şimdi?
Maalesef. Bana her zaman böyle pozisyonlar versinler var ya.
Bana pozisyon mu geldi lan? Hep offside'daydım amına koyayım.
<laughs> O senin sorunun kanka. Bak gol attım, bak gol attım. Dur offside'deyim.
Gel Wolf kapışak amık. Wolf'te yarra bandı gibi ortada kalırsın.
Kaleciye çalım atamam. Biraz takayım şöyle ya.
Ay salak mısın, aç şu golü, bir de kaçırırsan söverim sana ha. Ağzını sıçtığımı salağa.
<laughs> Sen atabildin mi lan? Ronaldinho. Dur bakayım.
Ronaldo mu Malo?
Ronaldinho.
Ha. Ronaldinho. Geçen zamanı gömmüşüm, belki biraz üzülmüşüm, sevdiğimi bile çözmüşüm.
Agri Baba mıydı lan o?
Ha? Agri baba?
Ha, Agri Baba gördüm sanki.
Evet, bugün günlerden ne? 10, 20 mi? 20 Ocak 2016 aynen. 20 Ocak 2. Bugün günlerden arkadaşlar 20 Ocak 2016, video 21 Ocak ya da 22 Ocak'ta gelir. Aynen 10 civarlarda gelir. Bedo sen kaç gün bizde kalacaksın?
Vallahi yarın saat 6 gibi giderim.
6 gibi mi?
Ya oğlum ya cuma günü karnı alacağız lan, kalmayayım.
Tamam, sen okula mı gideceksin?
Yok kanka, evde bilgisayar oynayacağım.
Hayır salak, yarın.
Manyak. Sabahçılar erken gidiyor. Penaltı mı lan ha? Gol attım anasını satayım.
Tamam, öğlen git. Yarın öğlen git.
Oğlum. Yarın öyle. Oğlum saat 6 gibi gideceğim bak.
Niye? Salak mısın sen?
Yarın öğlen gibi git diyorsun da akşama gideceğim diyorum. Zaten cuma günü mü öğlene gitmiyorsun?
Hayır hayır.
Yarın akşam 6 gibi gideceğim diyorum.
Ha, ben sandım sabah 6 gibi gideceksin.
Çüş çüş çüş. Sabah 6'da enişte kalkmıyor lan.
<laughs> Kalkıyorum oğlum, sabah 5'te kalkıyor. Senin vuruşunu
Vallahi adamın sol ayağına mı geldi? Kullanmadığı ayağa geldi belli.
senin vuruşuna kopayım. Aa, vuruşuna kayayım ya.
<coughs> Dedim gelişine geldi. Vurayım dedim.
Vur lan vur hadi.
Bak.
Oğlum top çok fazla oluyor lan.
Yok lan, adama çarptı. Neymar'dan depar yani. Woo! Açtı ortasını. Allah belasını versin ya. Vallahi var ya. Bir girdim oyuna 3 tane gol attım. Maşallah. Tı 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 tı. Sandım ben de lan. Sıkıntı no.
Sen maçı kaç dakikalık yaptın?
Bilmiyorum ki ya. 5 mi 10 mu ne öyle bir şey. Yok lan 5 dakika. Oha lan, beni orta sahaya almışlar. Oo, kim attı?
Evet arkadaşlar, 10 dakikalık bir video olacak bu. O yüzden.
Ya 11-12'ye patla. Oğlum koskoca Neymar'ı orta sahaya almışlar ya. 3 tane az geldi galiba.
Oha, sıçsaydın ağzına.
Yok oğlum, topa topa.
Topa diyorsun, adamın ayağına kayıyorsun.
Oğlum topa değdi mi? Değdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha